Arkadaşlar, iyi günler. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi. iki bin yirmi yılının son çarşamba günü. Gündem açık lise. Gündem ertelenen beş altı Aralık sınavı. beş altı Aralık sınavı ile ilgili ne yapabiliriz? Şu ana kadar, şu saate kadar resmi bir açıklama yok. Ertelenen açık lise sınavı ile ilgili ki canlı olarak tekrar bir bakayım. Ertelenen sınavla ilgili bir açıklama yok. Zaten evet, ne varmış? Yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin en kısa sürede paylaşılacaktır. Evet, biliyorsunuz dört Ocak'ta yeni kayıtlar başlayacaktı. Tabii yeni mevcut sınavı yapmadığı için yeni kayıt ve kayıt yenileme ile ilgili süreci ertelemişler. Yani o bana ısrarla hocam işte kayıt yaptıralım mı? Açık lisede arkadaşlar her şey ardışıktır. Yani peş peşe gelmek zorunda. beş altı Aralık sınavı sonuçlanmadan beş altı Aralık'tan sonraki kayıt yenileme yapılamaz. Ha, ilk kayıtlar için alınabilir ki kayıt yenileme ile ilgili en kısa sürede paylaşılacaktır deniyor. Yani şu e, biraz daha gündeme geliyor. Açık Lise Müdürlüğü veya Milli Eğitim Bakanlığı bana göre kişisel düşüncem bana göre kişisel düşüncem Cengiz Han, önce yurt dışında hangi sınavlar yapılmış onu bir araştıracağım. Boşuna konuşuyorsunuz. Yani eksik bilgilerle konuşuyorsunuz. Ee, kişisel düşüncem Ocak ayının sekizi onuna kadar ne yapılacaksa Ocak ayı içerisinde bu iş netleşecek. otuz beş kredi ise ki savunduğumuz işlem herkese otuz beş kredi verilmesi. Online sınavsa hemen Ocak ayı içerisinde bir online sınav yapılması. Yüz yüze sınavda ben yapılacağını düşünmüyorum çünkü Sağlık Kurulu on beş Şubat'a kadar Milli Eğitim'e bağlı tüm örgün eğitim veren yerleri eğer yasaklıyorsa aynı yaş grubundaki açık lise öğrencilerin de yasaklaması lazım. O yüzden yüz yüze bir sınav yapılacağını zannetmiyorum. iki bin yirmiye ikinci dönem yeni kayıt ve kayıt yenileme tarihleri belirlenerek en kısa sürede paylaşılacaktır. Çünkü yılbaşından sonraki pazartesi günü arkadaşlar herkes sıkıldı. Yapacak bir şey yok. Şu an için Eda da gelmiş, artık konuşabiliriz. Evet. Tamam Eda, gördüm. Şimdi toparlayacak olursak eğer Aralık ayı bitti. Aralıktan evvel çözüm söyleyen arkadaşların hepsi yanıldı ki Aralık'ta çözüm olmazdı. Çözüm Ocak ayı içerisinde, mantıklı çözüm nedir? Ocak ayı içerisinde herkese otuz beş kredi vermek, Mart sınavı içinde online sınav hazırlıklarını devam etmek. En akılcı, en gerçekçi çözüm bu. Benim sizden istediğim, yarından sonra bir üç günlük sokağa çıkma yasağı var. Yarından sonra üç günlük bir sokağa çıkma yasağı var. O sokağa çıkma yasağında evde oturacaksınız ya, bilgisayarın başınızdasınız ya, cep telefonu başındasınız ya. Açık lise ile ilgili CİMER'e, Milli Eğitim Bakanlığı'na, tüm sosyal medyalara, herkese mesaj atın. Ve açık lise ile ilgili sosyal medyada bulunan tüm aktiviteleri, tüm kampanyaları destekleyin. Ve benim sizden istediğim diyez otuz beş kredi herkese. Herkese otuz beş kredi veya otuz beş kredi herkese, ki öncelikle buradaki bu videodaki yorumlara atın. Yani şunda şu tip herkese otuz beş kredi, otuz beş kredi herkese, otuz beş kredime dokunma, açık lisede otuz beş kredi, otuz beş kredi mağdurum gibi sosyal medyada aktivasyonlar düzenleyin. Ne zamanlar? Cuma, cumartesi, pazar günü. Nasıl olsa evdesiniz. Evet, Muhammed'in yaptığı gibi otuz beş kredi verilsin, otuz beş kredi herkese şeklinde. Yani şu üç dört gün bununla ilgili Ya Tugay, ben seninle aynı yerdeyim. Aynı kulvardayım. Evet, otuz beş kredime dokunma, hakkımı yeme. Hayalperest güzel bir ifade. Onun başına bir de diyez konulsun. Yani otuz beş kredi herkese verilsin ama bunu her yerde, Twitter'da, sosyal medyada, Ziya Selçuk Bey'in Twitter, Instagram adreslerinde, her yerde adalet için otuz beş kredi, A Ö L öğrencilerine otuz beş kredi bekliyor. Evet, güzel şeyler bunlar. Yani bunları nasıl olsa bilgisayar başındasınız. E size bir maliyeti de yok. Canınız da sıkılacak. Evde oturuyorsunuz çünkü. Çok fazla dışarıda çıkamayacağınız. E, internetinizde varsa da bu kampanyalara bakın. Artı sosyal medyada o traktopik mi ne diyorlar? En yükseğe yakın olan açık liseyle ilgili ne varsa hem yazın hem paylaşın. Ki kişisel düşüncem on Ocak'a kadar açık liseyle ilgili bir yol haritası çizecekler. Çünkü süre kısaldı. Yani kayıt yenileme yapmaları lazım. Yeni kayıt almaları lazım. Mart sınavı e, ileride şey yapılıyor. otuz beş kredime dokunma, hakkımı yeme. Olur. Yani olmaması için hiçbir neden yok. Bilgisayardan bu e, Twitter'lardan anlayan Trendtopic denen en yüksekteki gündem, Türkiye genelinde gündem olan şeylere bakın. Açık liseyle ilgili açık liseyle ilgili destek çıkın. otuz beş kredime dokunma. Temel hedef, temel amaç otuz beş kredi ki benim şahsi düşüncem, eğer herkese otuz beş kredi verilirse on Ocak, on beş Ocak gibi verilir. Yok. otuz beş kredi verilmezse yirmi yirmi iki Ocak gibi online sınavlar yapılır. Ziya Selçuk otuz beş kredi, A Ö L otuz beş kredi, evet olabilir. İşte burada sosyal medyada, ha bununla, bugün de dediğim gibi önümüzde yarın Cuma günü, Cuma gününden sonra, ya pardon yarın Perşembe, Perşembeden sonra Cuma, Cumartesi, Pazar üç gün sokağa çıkma yasakları var zaten. Zaten evdesiniz. Zaten canınız sıkılacak. O zaman şu kampanyalara destek verelim.
Hocam A L otuz beş kredi verilsin. Fark etmiyor. Bakın siz başlatın veya başlamış olan bir kampanya. Sonuçta ortak akıl açık lisede otuz beş kredi verilmesi. Bu kampanyayı ben başlattım. A başladı, B başlattı. Önemli değil. Bir kampanyaya sahip çıkalım. Onu altı yüz bin, yedi yüz binli kullanıcılara çıkaralım. Öyle olduğu an duyarsız kalamazlar. Mevcut siyasi iktidar her zaman çünkü sosyal medyadan faydalanıyor. Sosyal medyayı kontrol eden birimleri var. Bu sosyal medyalarda kim, nerede, nasıl, ne yapıyor onları görüp merkeze bilgi veriyorlar. Onlar da ona göre adım atıyorlar. Valla işte açık lise kitlesi bir milyon altı yüz bin kişilik bir kitle. Hadi bunlardan üç yüz tanesi, üç yüz bin tanesi donuk olsun. bir milyon üç yüz bin kişilik bir kitle. Ama çok dağınık bir kitle. Çok farklı, çok değişik bir kitle. Sizler yemeği pişirin, onlar da yesin. Ha bu arada siz de yemiş oluyorsunuz. Önemli olan zaten sizlerin hedefinize ulaşmanız. Evet, biraz da mesajlarınıza bakayım. Gördüğünüz sınav girmek istemiyorum diye bir tweet açtılar. Sınavlar iptal oldu. Şubat'a kadar yok mesela. Hocam biz de böyle sesimizi duyurmamız lazım. O tweet'i veliler de destekledi. Ki mantıklı olan bir tweetti. üç günde cevap aldılar. Hocam şöyle yapsak nasıl olur? Nasıl olurmuş bakalım. Hayalperest. Yazıyı yazıp öğrencileri etki-, etiketlesek. Vallahi onları siz bilirsiniz. Ben pek sosyal medya kullanımından çok fazla anlamam. Bu tweetten, şeylerden çok fazla anlamam. Hocam otuz beş kredi Caner. otuz beş kredi verilecekse de biz niye bu kadar bekletiyorlar? otuz beş kredi vermek bu kadar zor mu? Olur lazım Caner. Gündem lazım, gerekçe lazım. Eğer otuz beş kredi verilecekse donduklara da verilir mi? Verilirse bence donuklara da verilir geçen dönem gibi. Hüseyin Biçer. Arkadaşlar bazen isimlerinizi okuyamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Üniversiteyi kazananlara mezun ettiler ya, mahkemeye suç duyurusunda bulunsam kazanabilir miyim mahkemeyi? Haksızlık yapılır diye eşit davranılması diye siz ne dersiniz? Mahkemeye verdiğiniz zaman bu tip mahkemeler bir buçuk iki yıldan önce sonuçlanmaz. İki yıla kadar da mezun olursunuz.
Yankı Çınkıt. Hocam E K P S hakkında ne zaman canlı yayın? Yankı şu anda açık lise. Beni dinlemek heyecanlandırıyormuş. Ben bir şey demiyorum ki, var olanları konuşuyorum. Bazen de boş boş konuşuyorum. Mesela bugün konuşacak hiçbir şey yok. Ama arkadaşlar istek verdiği için konuşuyoruz. Onlara moral vermeye çalışıyoruz. Kaan, hocam sizden Allah razı olsun. Bizim için çok yardımcı oluyorsunuz. Allah herkesten razı olsun. Allah her emeğiyle çalışan, emeğiyle emek veren herkesten razı olsun. Can Ahmet Tarhan. Hocam kredi verme ihtimalleri ne kadar? Kişisel düşüncem yüzde elli yüzde elli. Yani yüzde elli otuz beş kredi, yüzde elli online sınav. Yankı sağ olun. Yani birazcık böyle teşe-, tebessüm ettirebiliyorsam sizleri biz teşekkür ederiz. Kaan. Arkadaşlar beğenin lütfen. Beğenmek çok zor değil. O zaman o kadar yardımcı oluyor. Sağ ol Kaan. Artı bu arada Kaan'ı tanımıyorum. Yani organizasyon yapmıyoruz. Arkadaşlar evet aynı Kaan'ın mesajı. Evet başka mesajı olan. Bence de hocam herkese otuz beş kredi verilsin diyor. Aklın yolu o. Ama ne olur? Bir şey diyemiyorum. Evet herkes şu anda aktif olan herkes ve bu videoyu izleyen herkes diyez otuz beş kredi herkese. Hem buraya yazsın hem mesajlara yazsın. Bugün yarın bir mesaj açıklama çıkmaz gibi gözüküyor. Bu tip olaylar yılbaşından sonra olur gibi. Devlette hep şey vardır veya insanlarda. Adam ev tutacaktır. Yani şu, yıl, şu yılbaşı geçsin de sonra. Bir yere bir görüşmeye gidecektir. Yılbaşı geçsin de sonra. Veya bayramdan sonra evlenecektir, nikah yapacaktır. Bayramdan sonra herhalde burada da yılbaşından sonra. Fatih yüz otuz sekiz kredim var, mezun olabilirim. Bakalım ne diyor Fatih. Durumdayım. K P S S sınavında iyi bir puan aldım. Tercih kılavuzu yayınlandı. A L için tercih yapamıyorum. Çok mağdur oldum. Ö S Y M ve M E P'ten aşırı mağdur oldum. Fatih bir kere K P S S şeyi yayınlanmadı. Orada atmışım biraz ama diğer konular doğru.
Evet. Hatice, hocam biz de istiyoruz ama artık yorulduk. Yani bu kadar umursamamazlık olmaz. O kadar emek veriyoruz ve hakkımız otuz beş kredi. Kabus. A öğrenci olarak otuz beş kredi istiyoruz. Ziya Selçuk, T C M E P. Hocam Kübra, sesimi duyurmak istiyorum. Size otuz beş kredi verilsin hocam. Herkese. A öğrenciler olarak otuz beş kredi istiyoruz. Vallahi işte oturun. Bakın tekrar söylüyorum. Bu tip olaylarda her birey kendisi çalışırsa bir şey ifade etmez. Ama sosyal medyada var olan, aktif olan açık liseyle ilgili bir yerde buluşursanız kesin sonuç alırsınız can arkadaşlar. Yankı, telefon numaralarım var. İnternet üzerinden araştır. Şimdi burada verdiğim zaman binlerce kişi e, soru soruyor. Koca Kafa nokta org'da cep telefonu numaralarım var. Fatih, Can, her şeyi düzgün yazmışım da K P S S şu anda tercihler daha henüz açıklanmadı. Yani tüm gündemi takip ediyorum. Herkes başlatılan kampanyaya destek olsun kabus. Kabus önce sen başlayacaksın, sonra arkadaşlara. Hocam benim yüz yedi kredim var. İkinci sınavda otuz beş kredi alsam mezun mu oluyorum şimdi? İki sınavdan otuz beş otuz beş yetmiş kredi, yüz yedi daha yüz yetmiş yedi. Eğer ortak zorunlu dersin yoksa mezun olursun. Tabii otuz beş otuz beş kredi alırsan. Tamamdır hocam, sağ olun. Sen de sağ ol. Hocam açık öğretim sayfasına bakın. Şu anda açık öğretim sayfası önümde. Hüseyin, neyine bakacağım? Ders çalışma hevesi yok, nasıl olacak bir haber diye sürekli telefon bekliyorum. Hülya, sınav sonuçları, sınavlar açıklanırsa çalışırsın, merak etme. İmam Hatip Lisesi'nden alan kredisi verilmez Caner. Fatih, bak bir daha bu mesajı görürsem seni bu sayfadan engelleyeceğim Can.
Ben atayım şimdi.
Son on üç sıfır yedi'de atmışım, bir daha görürsem engelleyeceğim. Son iki ders artık kurtulmak istiyorum. Ne güzel. Yenileyin diyor. Hadi bakalım sayfayı bir daha yenileyim. F beş miydi yenileme? Açık öğretim ilkesi. iki bin yirmiye ikinci dönem yeni kayıt ve kayıt yenileme tarihleri belirlenerek en kısa sürede paylaşılacaktır. Sevgili öğrenciler, bizlere yedi yirmi dört saat dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiden ulaşabilirsiniz. iki bin on dokuz tarihleri eskiler bunlar.
Evet, en son en kısa sürede paylaşılacaktır yazıyor. Hocam CİMER'e birçok kez yazdım artık diyorlar ki ne diyorlar? Talebiniz daha önce cevap yazıldı. Olsun, bir daha yaz. Hocam şu Fatih'i yollayın. Engellemeseydin keşke. Neyse. Arkadaşlar oturum süresi kırk beş dakikaya yükseltildi. Yüksek ihtimalle online olacak, kredi verecek. Olsalar zaten direkt söylerler. Hayır, onlar her zaman her şeyi en son söylüyor maalesef. Kübra ne diyor? Hocam ben duyurmak istiyorum sesimi. Ziya Selçuk Bakanıma lütfen otuz beş kredi verilsin. Duyur o zaman. Hocam online olursa kul hakkına girerler. Ben kul hakkını helal etmiyorum. Aram zıkkım olsun diyor Baran. Kabus hocam kampanyaya günde en az beş kere destek oluyorum. Aferin. Hayalperest iki bin yirmiye birinci dönem sınavı ile ilgili bilgi tarafımızdan beklenmektedir. Lütfen sabırlı olun. Eda, aşırı mağdurlukta başka bir şey tabi, sadece mağdur olsaydı Fatih bu kadar fazla aynı yorumu yazmazdı da. Eda, o çözümü üretecek ben değilim. Artı Fatih diyor ki K P S S başvuruları açıklandı. Şu anda K P S S başvuruları açıklanmadı. Fazla mağdur edebiyatı yapıyor. Ha bir defa da gördüm, okudum da ben onun mesajını. Açık ortaokul zaten açık lise ile göbeğinden bağlı. Gülbahar. O yüzden biz açık lise diyoruz. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla mantığı. Arkadaşlar dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi mutlaka arayın. Oyun varsa biz de varız. Vay. Eyüp Alper. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam. Nasılsınız? Her gün açık lise sayfama girip kredi gelmiyor mi işlemi yapılmış mı diye bir umut içindeyim. İnşallah olur. Polisler mutlu olsun. Bunu bir daha yazmıştın sen. Arkadaşlar yetkim olsa hepinize elli kredi verirdim. Sinan, bence şu andaki açık lise müdürü de senin gibi bol keseden atıp daha sonra makamını bulduğu an yüz seksen derece dönen insanlardan mı oluşuyor? Herkese elli kredi verilmesine gerek yok. Herkes hak ettiği otuz beş krediyi verilsin. Geri kalan hikaye.
Hocam bugün T V programında Ziya Selçuk'un açıklamalarında duydunuz mu? Bunlar otuz beş kredi vermeyecek. Ömercan. İzlemedim de orada açık liseyle ilgili bir şey söylemedi herhalde. Eda'da durur mu hemen? Ben de elli bir kredi verirdim diyor. Bekara karı boşaması kolaydır diye bir atasözü var. Ben de bu elli, elli bir kredi veren arkadaşlara bunu söylüyorum arkadaşlar. Hocam tercih yapamıyorum. Mezun değilim. Hala on sekiz kredim var. Neden vermiyor? Veremiyorum. Sınav olsa vereceksin zaten. Aynen hocam. Baran. Şükriye, işe girmek için uğraşıyorum. Burada lise mezunu al-, olmak istiyorum. İnşallah otuz beş kredi versin. İşte bunlar gerçek mağduriyetler. Er, Ercan ne diyor? Açık lise resmi sayfadan açıklama yapıldı. İkinci dönem kayıt yenileme ilgili tarihler belirlenecekmiş M E B tarafından. Videonun başında izleseydim ben onlarla ilgili açıklama yaptım. Hocam bence var ya sınav tarihi falan açıklanacak. Son dakika karar verecekler otuz beş krediye. Cihan herhalde günaydın. Sabah yeni girdin herhalde sayfaya. Metin. Selam hocam, doksan beş kredim var. Zorunlu dersim yok. on dört dönem oldu. Emeklilikte faydası olur mu diye. Önce emeklilikte yaşa takılanlara takılacaksın. Ondan sonra bakılır. Da açık liseden emekli olmuşsun sen. Bu sene mezun ol. Bu sene mezun ol. Evet, devam ediyoruz. Ömercan, hocam çıkarsız menfaatsız bizler için bir aydır uğraşıyorsunuz. Ben sizler için yaklaşık sekiz yıldır uğraşıyorum. Vermes-, vermeseler bile otuz beş kredi emekleriniz için teşekkür ederiz. Ömercan inşallah verilir. Sibel, eşitlik ve adalet deniliyor. Nerede bize bu adalet? Üniversitelere hak, haksa bize bu hak neden verilmiyor? Bu kadar bekletilip bizleri daha sonra online olması bizlere haksızlık olmuyor mu? İnşallah hocam, Allah razı olsun sizden. Bizim için uğraşıyorsunuz. Arkadaşlar ben de o zaman şunu söyleyeyim. Sizler de eğer bu kanala üye değilseniz, abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Ki büyük bir kısmınız abonedir. Lütfen kanala abone olun. Daha çok büyüsün. Daha çok insanlara faydalı olalım.
Hocam Twitter'da çalışma yapalım. Lakin daha önce Telegram'da grup açalım. Belirli saatlerde yüklenelim taga lütfen. Polisler mutlu olsun. Hadi bakalım olsun. Baran, zaten şu anda otuz beş kredi şey yeni dönemin kayıtlarını yapmıyorlar. Yapamazlar. Birinci dönem bitmeden ikinci dönemin kayıtlarını yapamazlar. Eda, sen aboneymişsin. Teşekkürler. Başka abone de eklet oraya. Evet. Yani birinci dönem bitmeden ikinci dönem kayıtlarını açamazlar arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar. Yani ders çalışman senin kendine yatırım. Yatırım. Evet. Birileri WhatsApp'tan bir şeyler yazıyor. Devamlı bir şeyler soruyorlar. Yani birinci dönem sınavları yapılmadan ikinci dönem olmaz. O zaman şimdi ne yapıyormuşuz? Toparlıyoruz. Sosyal medyada açık liseyle ilgili her türlü kampanyaya destek veriyoruz. Bir. CİMER'i arayıp ısrarla otuz beş kredi istediğimizi yazıyoruz. İki. dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi rahatsız ediyoruz. Üç. Dört. Sayfaya bu videoyu dinleyip de abone olmayan herkes Koca Kafa nokta org'a abone oluyor. Bize destek çıkıyor. Niye? Çünkü biz sizin dertlerinizi anlatmaya çalışıyoruz. Bu da dört. Kendinize iyi bakın. Yarın Cuma, Cuma'dan önce, yarın Perşembe pardon, hafta her şey çorba oldu. Güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni yıl dileğimi yarın paylaşacağım ben. ÖSYM'nin testleri orijinal testlerdir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarın öğleden önce görüşmek üzere. İyi kalın, güzel kalın. İnşallah güzel haberi yarın veririz. Biraz zor ama kendinize iyi bakın.